Arılara bakın, evin içine giriyorlar. Görüyor musunuz? Yaklaştırayım şöyle. Çok yaklaştı, bir saniye. Karnım aç. Ne yapacağım bilmiyorum. Instagram'a da yazdım ne pişirsem diye ama <laughs> kimseden fikir yok. Sadece <laughs> Ayten yengeden, beyimin yengesinden <laughs> yorum gelmiş. Kuzu resmini paylaşmıştım ya. Kuzuyu kes yazmış. <laughs> Güzel, güzel fikir. Ama o zaman alır. O yüzden basitinden bir şeyler yapmam lazım. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Makarna mı yapsak? Makarna. Bakayım uzun makarnam varsa uzun makarna haşlayayım biraz. Basit. Kolay. En basitinden, değil mi? Bunu sizi de şuraya koyayım. Kara kara düşünüyorum valla ne yapayım diye. Komşum bugün gene geldi. Benim bugün hastanede randevum vardı. Oraya gittim geldim. Ondan sonra şu bahçeme bir göz attım. Biberlere var mı yok mu bir şeyler. Ondan sonra pek bir şey yapmadım. Bir iki telefon görüşmesi yaptım. Benim şeker şey ya, biraz yüksek ya. Burada böyle gruplar varmış. Devletin yönlendirdiği gruplar oluyor. Program diyeyim daha doğrusu. Oraya gidiyorsunuz. Onlar size sağlıklı ne yiyeceksiniz, ne yapacaksınız, hangi hareketleri yapmanız lazım, günlük hayatınız nasıl olmalı diye bir şey yapacaklar. Konuşma yapacaklar, program yapacaklar. Böyle benimle beraber toplam 20 kişi varmış. 20 kişi oturup orada görevliyi dinleyeceğiz. Günlük yaşantımız hakkında fikirler, bir şeyler söyleyeceğiz yani. Mesela sabah uyanıyorum, günüm nasıl geçiyor, ne yapıyorum, ne ediyorum, ne yiyorum, ne içiyorum, onlara söyleyeceğim. Onlar da diyecek ki olmaz diyecek veya da işte güzel diyecekler. Ama bana muhtemelen yapacaklar çünkü ben çok kahve içiyorum. Her ne kadar şu aralar kahverengi şeker kullansam da kahve içiyorum. Gerçi bu son birkaç gündür az içiyorum. Gamze'nin oraya da gidiyorum ya.
Az içiyorum kahveyi. Bugün dışarıda canım istedi aslında kahve içmek. Hastaneden sonra dedim acaba bir kafeteryaya gidip böyle hava da güzeldi. Dışarıda oturup bir kahve mi içsem falan. Sonra bu telefon gelecek diye bugün telefon işte açtılar. Sağlık yerinden öyle söyleyeyim. Şeker hastalarının yerinden. Ona ne diyorlar şeker amma uzattım. Diyabet. Diyabet bölümünden diyeyim. Oradan işte telefon gelecekti. Bir de arabamın yağı bitiyor. Herhalde motorumdan ses gelmeye başladı. Onun için gittim Tesco'ya. Arabam için yağ aldım. Soğumasını bekledim. Şimdi muhtemelen soğumuştur. Olmazsa makarna suyunu koyarım. Giderim arabamın yağını da koyarım. Onu diyordum. Yani bu son zamanlar kahveyi azaltmaya çalışıyorum. Bakalım. Neyse, şöyle az bir şekerme makarna yapayım. Vallahi karnım çok acıktı. Dünden beridir hiçbir şey yememişim. Dün Gamze'den geldikten sonra yedim. Bir de gece o sarımsağı yaptım. Başka bir şey yememişim. Bugün ertesi gün oldu. Saat şu anda 5 ve ben dünden beridir hiçbir şey yemedim arkadaşlar. Hiç iyi bir şey değil biliyor musunuz benim bu yaptığım? Hiç sağlıklı değil. Sakın siz öyle yapmayın. Ama kilo da yerinde duruyor. Kilo da veremedim yani. İnsan günde bir kere yediği zaman zayıf olması lazım ama vücut gün boyu aç kaldığı için gelen yemeği alıyor, kilo yapıyor çünkü. Öyle. Neyse durun bir tencere bulayım ben. Konuşmayla doldurmayayım videomu. Komşum bu ara yani anormal olan komşum. Anormal olan komşum bugün ne yaptı biliyor musunuz? Geldi kapının önünü süpürüyor. Öyle. Önce bir süpürgeyle sonra pisliğini de alıyor. Benim kapımın önünü. Polis onu uyardı bana yaklaşmasın, evime yaklaşmasın diye. Hala kadın geliyor benim kapımın önünü süpürüyor. Öbür komşuların kapısının önünü süpürüyor. E kim sana dedi süpür? Hava zaten artık sonbahar, yapraklar uçuyor ediyor. Ona yapacak bir şeyimiz yok ki. Yan komşuma yazdım dedim bak <laughs> bizimki dedim başladı gene dedim. <laughs> Ne yapıyor? Diyor iyi yapsın, temizlik yapıyor işte.
Şimdi suyumuzu dolduralım canlar. Canlar, ciğerler. Ondan sonra bulaşık makinem dolu yine. Onu boşaltmam lazım. Bugün işte hiçbir iş yapmadım. Uyandım zaten. Hemen zor bela hastaneye koştum, yetiştim. Allah'tan trafik yoktu. Ama dönüşte kaza oldu. Kaza vardı. İyi ki giderken yoktu o. Yoksa geç kalacaktım. Gerçi geç kalsam ne olacak? Benim randevum saat 12'deydi. Beni 12.30'da aldılar randevuya. Bekledim. Suyun ısınmasını bekliyorum. Gamze bugün ne yiyecek acaba? Öyle işte. Hava soğuktur diye de kalın giyindim ama değil. Ben makarnaya bakmadan şu perdeyi çekeyim. Makarnaya bakmadan suyu koydum. Ama olması lazım bence diye umuyorum. Ay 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 le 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 le. Aa. Var var. Ay ay ay. Varmış. Bu da bana yeter zaten. Ekmek almaya üşendim. Markette aslında ben petrolden aldım şeyi, arabanın yağını. Bir de süt aldım kendime. Aldi'ye, Lidl'a gitmeye üşendim. Yoksa o fırına koyulan ekmekler var ya, onlardan alacaktım ama şey yapmadım. Üşendim işte, eve geldim. Makarnamız varmış. Tenceremizi altını açtık. Kapağını kapatalım. Gidelim arabamızın yağını koyalım. Önceden de varmış biraz yağ. Bunu koyayım önce. Sonra yetmezse öbürünü. Önce eldivenlerimi takayım. Meraklı Melahat perdenin arkasından bana bakıyor. Ne yapıyorum, ne ediyorum diye.
Evet, inşallah şu şeyin kapağını açabilirim artık. Söyleyeyim. Evet, şimdi bu zımbırtıyı çıkaralım. İnşallah telefonum düşmez. Peçete getireyim. Bakalım yağımız ne kadar. Aynen. Az kalmış. Şimdi şu normalde çok zor açılıyor. Şu huniyi de koyalım. Sanki ben onu görmüyorum. Perdenin arkasından görüyorum ben seni. İyi ki almışım. Bir de şunu.
Aman üstüm kirlendi. Bu kadar yeter herhalde. Şimdilik motor için. Bakalım bu sefer. Şimdi bu kapağını takacağız.
Arabamızı da çalıştıralım biraz. Yağ iyice gitsin. Bu arada size bunu göstermeyi unuttum. Temu'dan aldığım nazar boncuğunu buraya astım. Mickey'yi de buraya koydum. Mickey mi Minnie mi nedirse. Onu da buraya koydum. Biraz yani normal boyda. Biraz daha büyük olaymış, iyiymiş. Arabamın yeni cicisi. Arabam temizlik istiyor. Biraz gaza basayım. İnşallah iki tane farklı yağ koydum diye problem çıkmaz. Ama sonuçta ikisi de yağ araba için. Hadi içeri gidelim. Evet, ben arabanın yağını halledene kadar suyum da kaynamış. Suyu şeyi koydum, tuzunu koydum, birazcık yağ koydum. Şimdi de makarnasını koyacağız arkadaşlar. Tencerem de burada daha. Bunu önce bir yağlayacağım. Sıcak su içinde kaynatacağım, dökeceğim. Ondan sonra kullanacağım. Böyle direkt kullanmıyorum tencereleri. Hadi şu makarnayı bir koyayım ben. Evet, makarnamı süzdüm canlar. Şimdi de böyle soğan, sarımsak kavuruyorum sosuna. Ondan sonra birazcık böyle süs biberi de doğradım. Gamze olmayınca rahat rahat acı yiyor. Bir tane de domates koyacağım. Domates salçası, biber salçası, tuz, karabiber, birazcık belki reyhan koyarım. Ondan sonra da makarnasını inşallah koyacağım. Altı kısık olsun. Ben de bir kostüm değişikliği yaptım. Şeyimi üstümü çıkardım. Tişört hemen geçirdim. Şu domatesi de doğrayayım. Altı kısık zaten.
Sabah videonun başında ben size selam vermeyi unuttum. Kusura bakmayın. O uyku sersemiyle banyoya girdiğimde o arıları görünce şaşırdım. Belediyeye e-mail çektim. Onlar için resim alırken dedim size de videoda göstereyim. Videomun penceresi, videomun, <laughs> banyomun, yatak odamın, mutfağınkini bile hatta kapatıyorum penceresini. Ama arılar nereden giriyorsa anlamıyorum. İçeri giriyor arılar. Yatak odama da girmişler. Ondan sonra çoğunlukla banyoya giriyorlar. Herhalde o tarafta da, yani arka bahçe kısmında da yuva yapmışlar. Oraya da bir bakmam lazım. Ön tarafta gördüm yani. Orada dolanıyorlar da arka tarafa hiç bakmadım yani. Oraya da bir bakayım. Oradan mı geliyorlar acaba? Ama cam kapalı. Niye, nereden geliyorlar? Onu anlamadım. Vallahi arı sokmasa bize iyi yani. Biraz da maydanoz doğrayacağım. Yıkayayım. Zaten azmış. Kalanını doğrayayım. He. Belediye e-mail çektim artık, bilmiyorum. Ne zaman bana dönüş yaparlar. Hiçbir fikrim yok. Bugün de arayamadım. Yarın ararım. Yarın o şeye de gideceğim. Gruba gideceğim. Yarın grup o diyet, diyet değil. Diyabetik. Diyabetik. Şeker hastalığı için şey var. Gruplar var demiştim ya. Yarın da oraya gideceğim işte. Bakalım nasıl geçecek. Maydanozlar parça parça hiç. Bizim Türk maydanozları gibi değil. Makarna da çok oldu vallahi. Artık 2-3 gün yerim bunu. Fazla yemek yapınca güzel oluyor işte. 2-3 gün yiyorsun. Maydanozumu da doğrayayım. Hazır olsun. Piştikten sonra, makarnam piştikten sonra şey yapacağım. Üzerine dökeceğim. Karıştıracağım yani. Bugün küçük bıçakla kesiyorum. Normalde küçük bıçakla bir şey doğramayı sevmem. Böyle tahtanın üstünden. Elime hemen bu geldi. Bununla doğruyorum. Büyük bıçağı daha çok tercih ediyorum bir şey doğradığım zaman. Heh. Yeter. O soğanlar, domatesler de yumuşasın. Salçasını, malçasını koyarım artık.
Siz ne pişirdiniz bugün? Menüde neler var? Hanımlar. Rabbim bugün neler nasip etti size? Sofranıza koymaya. Çok şükür, çok şükür halimize. Ben her zaman şükrediyorum. İçtiğim bir bardak suya bile, yediğim bir parça ekmeğe bile şükrediyorum. Allah'ıma bin şükür. Onu bulamayanlar da var. Her zaman şükrederim. Şu soğanı da doğrayayım böyle, dilimleyeyim de makarnanın yanında yerim diye. Bir de turşum var. Turşumu da yerim. Heh. Böyle. Çıkayım şu arka bahçeye bir bakayım arılara. Ya da gelin beraber bakalım. Ben orada arı yuvası falan görmüyorum. Örümceğe baksanıza nasıl yuva yapmış ya. Görünmüyor buradan. Camı falan da silmiştim. Gene de kirlenmiş. Bak hele. Orada yok. Gamze'nin odasının camı açık sadece. Vallahi orada ben görmüyorum. Bu arılar nereden geliyor ki? Acaba şu havalandırma yerinden mi giriyorlar? Şurada. O örümceğin ağını ben nasıl camı açsam bir şeyle oradan süpürüp yok edebilirim. Şu sandalyeleri kaldırmamışım. Komşum geldi ya, hava güzel olunca bahçede oturduk. Şunları da toplayayım. Arıları görüyor musunuz? Oraya yuva yapmışlar işte. Bir ekran resmi alayım da gene belediyeye yollarım. Allah Allah. Biraz daha yanaştırayım.
Evet canlar ciğerler. Benim yemeğim hazır. Gittim bir kapının önünde şey işte size arıları çektim. Bir de kapımın önündeki gülleri çektim ama onu Instagram'a paylaşacağım. Olmazsa buraya da biraz koyarım. Sonra yan komşum geldi. Onunla konuştuk da. Diyor ki karıştırıyorum diyor. Geldim seni gördüm diyor. Karar veremedim. Sen misin kızın mısın diyor. Birbirinize benziyorsunuz. <laughs> Dedim yok benim. <laughs> Kızım dedim üniversiteye gitti. Diye geçen çarşıda gördüm onu, selamlaştık. Diyor baktım diyor aynı sana benziyor dedi. Karıma söyledim. Bu dedim aynı Özü'nün kızın Özü'ye benziyor. Bu kızı olmalı herhalde. Dedim he o söyledi bana seni gördüğünü falan. Öyle lak lak ettik işte az bir şey. Her neyse. Bakın aynı böyle restoranlardaki gibi böyle şey yaptım. Güya model vermeye çalıştım. Normalde bunun üstüne kaşar peynir falan da konuluyor ama ben koymuyorum. Bir tane peynir var o kokusundan rahatsız oluyorum. O yüzden koymuyorum. Peynirin adını da unuttum valla. Neydi ya? Bilenler varsa yoruma yazsın. Unuttum. P harfiyle mi başlıyordu? P miydi? Bir şey peyniriydi ya. Her neyse böyle peynir şeyin makarnanın üstüne konuluyor. Ama ben yanında böyle yoğurt yiyeceğim. Böyle biber turşusu yiyeceğim. Bir de soğan yiyeceğim. Heh. Böyle işte canlar. Ama bu şimdi böyle geç soğur. Böyle yayalım biraz. Bu da kaldı. Bu da bana 2 gün daha gider inşallah. 2 gün yemek derdinden kurtuldum. <laughs> Heh. Ben de videomu kapatayım olmazsa bugün. Bugün erken kapatalım. Başka çekecek bir şey yok çünkü. Yemeğimi yaptım. Gördünüz. Gezdim dolaştım. Nereden gezdim dolaştım? İşte yaptıklarımı gösterdim. Her neyse. Bugünümüz de böyle geçti canlar. Yarına Allah kerim. Aslında bu aralar canlı yayın yapmayı düşünüyorum ama saatine karar veremiyorum. Saat kaçta yapayım? Hani benim amacım herkes bir anda gelsin, beraber konuşalım, sohbet edelim. YouTube'da canlı yayın yapmak istiyorum. Belki birazcık abone falan da oradan gelir. Canlı yayın yaptığın zaman aboneler de geliyor genellikle. Öyle bir niyetim var. Ama saatine karar veremedim. Gündüz mü yapayım, akşam mı yapayım? Gündüz bazı bacılarımız, arkadaşlarımız çalışıyorlar. Müsait olmayabilirler. Akşam diyorum şöyle saat 9-10 gibi yapsam Evde olmuş olursunuz. Ondan sonra çoluk çocuk yatmış olur. Belki 9-10 gibi Türkiye saatiyle daha rahat sohbet edip konuşabiliriz diye düşündüm. Ama emin değilim. Siz bana yorum kısmında yazın. Canlı yayınımızı saat kaçta yapalım? Ben ona göre karar veririm. Instagram'dan ve YouTube topluluk bölümünden paylaşırım işte şu gün şu saat canlı yayınımız var diye. Canlı yayında buluşuruz inşallah. Sohbet ederiz bol bol. Yeni arkadaşlar da belki aramıza katılır. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur canlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bol bol yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Rabbim ne duanız ne muradınız varsa versin inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Rabbim bütün dualarınızı, dileklerinizi gerçekleştirsin. Evlatlarınızı size bağışlasın inşallah. Hoşça kalın.